Esenlikler sevgili izleyicilerimiz, Bilgi Işığı kanalına hoş geldiniz. Bu hafta, bize her gün söylenmesine rağmen farkında olmadığımız yalanları ve bu yalanları söyleyenlerin bizleri nasıl sömürdüğünü anlattığımız bir video ile karşınızda olmak istedik. Lafı daha fazla uzatmadan hazırsanız videomuza başlayalım. Bildiğiniz gibi, birçok yerde pet şişelerin kapaklarının toplatılmasına çeşitli kurumlar önayak oluyor ve insanları şişe kapakları biriktirmeye teşvik ediyor. İnsanlar da bu kampanyaya katılıyorlar. Çünkü bu kurumlar, bu kapaklardan belli adette toplanması durumunda engelli yurttaşlarımıza tekerlekli sandalye alınabileceğini söylüyor. Oysa bu durum insanları sömürmekten başka bir şey değil. Elbette ki ülkemizi ve dünyamızı temiz tutmak için her birimiz elimizden geldiğince geri dönüşüme katkıda bulunmalıyız ve atıklarımızın geri dönüştürülmesi için devlete yardımcı olmalıyız. Ama pet şişe kapağı ne yazık ki bazı kötü niyetli insanlar tarafından rant kaynağı haline getirildi. Plastik şişe üreticisi olan firmaların bu ürünleri geri dönüşüme kazandırması yasal bir zorunluluktur. Devletse geri dönüşümü desteklemek için firmalara teşvik veriyor. Şirketlerin bu teşviği almak için atıkları toplayıp dönüştürmesi gerekiyor. Ama toplama işini insanların duygularını ve emeklerini sömürerek yaptırıyorlar. İnsanlar bu firmalar için resmen bedavaya çalışıyor. Geri dönüşüm sonrası teşvik primlerini alan firmalar insanlar daha fazla kapak toplasın diye göstermelik olarak birkaç tane tekerlekli sandalye alıyor ve insanlar iyi bir işe vesile olduklarını düşündükleri için kapak toplamaya devam ediyor. Aldıkları sandalyeler ise oldukça kalitesiz. Bu sandalyelerin asıl kullanım amacı ameliyattan çıkan hastaları geçici şekilde taşımaktır. Yürüme engelli insanların bu sandalyelerle günlük yaşamlarını idame ettirmeleri mümkün değil. Bütün bunlarla birlikte, ülkemiz resmiyette sosyal bir devlet olduğu için, durumu olmayan engelli yurttaşlarımızın gereksinim duyduğu protezleri ve tekerlekli sandalyeleri ücretsiz bir şekilde sağlaması gerekiyor. Ayrıca, kentlerimizi engellilerin de kimseye ihtiyaç duymadan istedikleri gibi gezebilecekleri bir hale getirmek de devlet yetkililerinin sorumluluğundadır. Yani kapak toplama, şirketlerin doğayı korumaktan çok, ne yazık ki devlet teşviğini almak için, başta engelli yurttaşlarımız olmak üzere, halkı kullanmasından başka bir şey değil.
Bildiğiniz gibi, firmalar reklamlarında sürekli olarak bizim özel olduğumuzdan ve bizler için en iyi ürünü sunduklarından söz ederler. Peki bu doğru mu? Ne yazık ki doğru değil. En basitinden, ülkemize gönderilen pek çok ürün diğer Avrupa ülkelerindeki ürünlerden daha kalitesiz. Bu durum kendisini özellikle gıda sektöründe belli ediyor. Ülkemizdeki yiyeceklerde ve içeceklerde kullanılan hammadde oranı çok düşükken, koruyucu, renklendirici ve aroma arttırıcı oranı oldukça fazla. Dolayısıyla yediğimiz gıdaların çoğu hem lezzetsiz hem de sağlıksız. Şimdi isterseniz ülkemizde satılan gıdalarla yurt dışında satılan gıdalar arasında ne kadar fark var hep birlikte bakalım.
Aynı ürünlerin tadı bize Türkiye ve dünya ülkelerinde neden farklı gelir bir göz atalım.
Şimdi markete geldik. Aynı kahvenin farklı ülkelerdeki özelliklerini karşılaştıracağız. Türkiye'deki paket 14,5 gram olarak onlu şekilde paketlenmiş. Kahve oranı %3,8, süt tozu oranı %11,4.
Bakalım Almanya'da kahve oranımız nasılmış? Şimdi inceleyeceğiz. 18 gramlık paketlerin içerisinde %36,9 süt tozu, %9 oranında da kahve var.
Ürünümüz burada. Şu anda %50 indirimde 3 dolar 80 sent. Onlu şekilde satılıyor. Paketlerin her biri 15'er gram. Kahve oranı da burada gördüğünüz gibi %13. Süt tozu oranı belirtilmemiş.
İsveç'ten selamlar.
18'er gramlık paketlerin içerisinde %9,7 oranında kahve, %36,9 oranında ise süt tozu bulunmakta.
İngiltere Londra'dan herkese tekrar merhaba, ben Melek.
İngiltere'de fiyatı 3 pound 35 p ve 18 gramlık kahvenin içerisinde %8 kahve, %26 süt tozu bulunuyor.
Markalar Türkiye ikinci sınıf mı görüyor? Dünya ünlü bir margarin markası alalım. Almanya'da seneler önce tarifi değiştirdiler. İçinde palm yağı yok. Türkiye'de bakıyorum hala içeriklerinde palm yağı var. Yalnız palm yağı sağlık için sakıncalı ve çevre için çok zararlı. Biz Türkiye'de niye kötü kalite kabul etmek zorundayız?
Bu durum sadece yabancı üretimi ürünlerde değil, yerli ürünlerde de görülüyor. Türkiye fındık üretiminin yaklaşık olarak %80'ini tek başına sağlasa da, ülkemizde satılan fındığın kalitesi, yurt dışına sattığımız fındığın kalitesinden daha düşük. Yani ürettiğimiz fındığın en kaliteli olanlarını yabancılara verirken, orta kalitede olanlarını biz yiyoruz. En düşük kalitede olanlarını ise az gelişmiş ülkelere satıyoruz. Ülkelere göre ürün kalitesinin değişmesi sadece bizim ülkemize ya da gıda sektörüne özgü bir olay değil. Bunun en açık örneği ise Nissan'ın Meksika'da sattığı Tsuru modelidir. Görüntüsü ve teknolojisi 90'lı yıllardan kalmış olsa da, bu araba 2017 yılına kadar aktif olarak satılıyordu ve ucuz fiyatından dolayı oldukça popüler bir modeldi. Nissan Tsuru'nun piyasadan kalkmasına neden olansa Global NCAP'in yaptığı dramatik bir testti.
Global NCAP, firmaların ülke ayrımı yaptığını kanıtlamak için Nissan markasının Meksika'da sattığı en ucuz modeli olan Tsuru ile Amerika'da sattığı en ucuz modeli olan Versa'yı kafa kafaya çarpıştırdı. Versa'nın içindeki manken kaza sonucunda en ufak hasar almazken, Tsuru'nun içindeki manken ise darmadağın oldu. Çünkü dikkat ederseniz bu arabanın içinde hava yastığı bile yok. Peki firmalar bunu neden yapıyor? Çünkü bunu yapmak zorundalar. Az önce verdiğimiz örneğe bakacak olursak, ortalama bir Amerikalı için güvenlik önlemleriyle donatılmış Nissan Versa gibi bir araba almak oldukça kolayken, ne yazık ki ortalama bir Meksikalı için bu pek de mümkün değil. Bundan dolayı firmalar adamına göre iş yapmak zorunda kalıyorlar. Yine de bizce hiç kimse alım gücü düşük olan bir ülkede yaşadığı için katkı maddeleriyle dolu gıdalarla beslenmeyi ya da en ufak bir kazada büyük olasılıkla öleceği tabuttan bozma arabalara binmeyi hak etmiyor. Çikolatayı sever misiniz? Eminiz ki birçok kişi bu soruyu evet diyerek yanıtlayacaktır. Sonuçta çikolata insanları mutlu eden zararsız bir şey. Yoksa değil mi? Ne yazık ki çikolata sandığınız kadar masum bir yiyecek değil. Dünyada her yıl tonlarca çikolata tüketiliyor ve üreticiler bu talebi karşılamak için oldukça agresif bir üretim politikası güdüyor. Günümüzde Fildişi Sahili en büyük kakao üreticisidir. Kakao bitkisini yetiştirmekse oldukça zordur. Bu bitki sadece bol yağış, yüksek sıcaklık ve ışıkla rüzgardan izole olan yerlerde yetişiyor. Üreticiler ise daha çok çikolata üretmek için ormanları yok edip buraları kakao ağacı tarlalarına çeviriyor. Bu iş öyle bir seviyeye geldi ki, son 75 yıl içerisinde Fildişi Sahili ormanlarının %80'i yok edildi. Agresif çikolata üretiminin tek eksisi doğa felaketine yol açması değil. Kakao genelde fakir Batı Afrika ülkelerinde üretildiği için, aileler çocuklarını çok küçük yaştan itibaren tarım işçisi yapmak zorunda kalıyor. Her yıl çikolata satışlarından yüz milyonlarca dolar gelir elde eden üreticiler, çalıştırdıkları bu işçilere günlük yalnızca $1 maaş veriyor. Yani bu insanlar ürettikleri kakaodan yapılan çikolatayı alamayacak kadar fakir. Üstelik bu işçilerin çalışabileceği sağlıklı bir ortam yaratılmıyor ve özellikle de çocuk işçileri bu durum oldukça kötü etkiliyor. Bununla birlikte sadece çikolata üreticilerinin çocuk işçi çalıştırdığını sanmayın. Dünyaca ünlü spor giyim markası olan Nike da çocuk işçi çalıştırmakla suçlanan firmalardan yalnızca biri. Bildiğiniz gibi, birçok firma özellikle de son 20 yılda çevreci olduklarını vurgulayan reklamlar yapıyorlar ama ne yazık ki gerçekler böyle değil.
Bunun en açık örneği ise, muhtemelen pek çoğunuzun hatırladığı Volkswagen'in dizel skandalıydı. Volkswagen dizel motorlarının çok temiz olduğunu anlatan reklamlarla satışlarını ciddi şekilde arttırmıştı. Üstelik yapılan testler de Volkswagen'in iddialarını doğruluyordu. Ama 3 üniversite öğrencisinin laboratuvar ortamındaki testler sonucu elde edilen verilerle, günlük yaşam koşullarında yapılan testler sonucunda elde edilen veriler arasında fark olup olmadığını anlamak için, deney düzeneğini arabaya bağlayarak bir test sürüşü yapmaya karar vermesiyle birlikte Volkswagen'in yalan söyleyerek insanları yıllarca zehirlediği açığa çıkmıştı. Volkswagen, araçlarına laboratuvar testine sokulduğunu anlayınca emisyonu düşüren özel bir yazılım yüklemişti. Bu sayede araçlar emisyon testlerini geçmeyi başarıyordu ama normal şartlarda atmosfere yasal eşiğin 40 katı kadar zehirli gaz yayıyordu. Bununla birlikte, Volkswagen araçlarından çıkan zehirli gazların canlılara ne kadar zarar verdiğini ölçmek için maymunları kafese kilitleyerek onları oyalayacak çizgi diziler açıp, bu kafeslerin içini arabalarının egzozundan çıkan gazlarla doldurtmuştu. Hayvanlara işkence eden ne yazık ki sadece Volkswagen'in çalıştığı test merkezleri değil. Birçok kozmetik markası da ürünlerinin canlılar üzerindeki etkilerini ölçmek için hayvanlar üstünde bilime ve etiğe sığmayan deneyler yapıyor. Bu deneylerin ne denli korkutucu ve insanlık dışı olduğunu anlamak için şu kısa animasyonu izlemeniz yeterli.
Benim adım Ralph. Gördüğünüz üzere ben bir tavşanım. Sağ gözüm kör ve bu kulağım hiç duymuyor. Sadece çınlıyor. Evet, bu sinir bozucu değil mi? Evet. Kürküm tıraş edildi ve sırtımdan biraz kimyasal döküldü. Biraz kaşınıyor. Çok önemli bir şey değil. Nefes alırken veya etrafta dolaşırken acıtmıyor. Ah, evet, bu acıttı. Ama sonuç olarak bunu insanlar için yapıyorsak sorun yok değil mi? Onlar biz hayvanlardan üstünler. Ay'a bile gittiler. Siz hiç uzay mekiğinde bir tavşan gördünüz mü? Sanmıyorum. Demem o ki ben bir uzay tavşanı değilim. Deney tavşanıyım. Babam, annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi birer deney tavşanıydı ve hepsi işini yaparken öldü. Benim de öleceğim gibi. Sorun değil. Biz deney yapmak için doğmuşuz. Bu bizi mutlu ediyor. Evet. Ha, İşe koyulma vakti.
Kötü gözüküyor biliyorum ama olaya benim açımdan bakın. İşimi yapıyorum. Eğer sadece bir insan daha güvenilir ruj veya deodorant kullanabilirse...
Hey Ralphie, psst, Ralphie. Kameralar da neyin nesi kardeşim?
Bir tür belgesel çekimi için benimleler.
Bizi buradan çıkarmalarını isteyebilir misin?
Evet, gerçekten korkuyorum.
Hadi Ralph, sadece bizi buradan çıkarmalarını isteyeceksin.
Hey, hadi ama.
Ölmek
Yardım et işte.
Yardım
istemiyorum adamım.
Tamam.
edin.
Çıkar bizi buradan.
Ralphie.
Hadi ama klostrofobim var.
Pekala, tamam. Bu kısmı silebilirsiniz değil mi? İşte başlıyoruz.
Bırak onu.
Hey, ona dokun.
Yapma.
Dur, durun.
Kapanışı yapayım o halde.
Üzgünüm Ralph. Biz buradayız. Arkanı döner misin lütfen?
Ah, özür dilerim.
Sorun değil.
<laughs> Böyle nasıl?
Daha iyi. Devam edebiliriz.
Pekala, evet. Söylemek istediğim şu ki, herkes hayvanlar üzerinde denenmiş göz kalemi, şampuan, güneş kremi gibi neredeyse banyonuzda bulunan tüm kozmetik ürünlerini almaya devam ediyor. Ama siz ve hayvan testine izin veren hükümetler olmasa nasıl iş sahibi olurdum? Sokakta olurdum. Yani sokakta değil de normal bir tavşan gibi tarlada olurdum. Ama hey, bu çok iyi.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımızdaki diğer videolara da göz atarsanız çok mutlu oluruz. Her hafta yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videolarımızdan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.